Merhaba arkadaşlar, bb.archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugünkü dersimizin konusu aslında Editable Spline'e devam ediyoruz. Sadece Editable Spline'ın alt araçlarından işleyeceğiz. Bunlar işte Fillet, Chamfer, Outline olacak bu ders. Direkt dersimize geçelim. Alt W'ye bastığımda sahnem büyüyordu. T'ye basıyorum, top görünüşe geçiyorum, uzaklaşıyorum. Ondan sonra Create sekmesinden geometrinin yanında Shapes'e gelip Shapes'ten de Rectangle'ımı seçiyorum. Buraya gelişi güzel bir şekilde atıyorum. Ardından Modify sekmesine gelip buradan parametreyle oynayabiliyordum bunun. 200'e 100 yapalım. Yaptım. Ardından W'ye bastım. Move komutundayım. Move komutundayken aşağıdaki koordinat düzlemime geldiğimde ok tuşlarına sağ tıkladığımda 0'a 0 noktasını alabiliyordum. Aldım. G'ye basıp da arkadaki grid çizgilerimi kapatabiliyordum. G ile de onu kapattım. Ardından geldim. Şimdi ben bunun üstüne line'daki gibi değil. Yani artık bunun üstüne bir Editable Spline atmamız lazım. Bunun atmanın yöntemleri, birinci yöntem olarak şöyle göstereyim. Convert to Editable Spline diyebiliyoruz buradan. Atabiliyoruz. Tekrar oynayabiliyoruz bunlarla. Ve ya da ben daha çok bunu kullanıyorum. Editable Spline diyoruz. Atıyoruz buraya. Yine aynı mantık. Gelip oynayabiliyoruz bunlarla artık. Yani aslında yine o line'daki özelliklerimizi geliyor. Ardından neydi kısa yol tuşlarımız? Vertex'e geçmek için 1'e basıyorduk klavyeden. Segment'e geçmek için 2'ye basıyorduk. Spline'e geçmek için de 3'e basıyorduk klavyemizden. Tabi bunu objemiz seçiliyken yapıyoruz. O yüzden şimdi fillet'la başlayalım. Fillet'ı nerede olduğunu bilmiyoruz diyelim. 1'e bastık. Aa, evet, fillet açık. 2'ye bastık kapalı. 3'e bastık kapalı. 1'e bastığımızda demek ki açıkmış. Yani demek ki vertex alt obje modundaymış bu aracımız. Geldik 1'e basılı. Vertex modundayız yani. Ardından bir kenarımızı seçelim. Mesela şu köşemizi seçtik. Fillet'ımıza tıkladığımızda şuradaki ok tuşları basılı tutuyoruz ama arkadaşlar. Şu şekilde aşağı yukarı oynattığımızda oynayabiliyoruz. Sakın şey yapmayın. Mesela bir kere tıklayıp bırakmayın sol tıka. Öyle yaptığınızda burada ne kadar çok atmamış gibi gözükse de yakınlaştığımızda buraya o 0.1'lik bir radyusla kırmayı yapmış oluyor. Yani onu aktifleştirmiş oluyor. Bu ne gibi sorunlar olanak çıkarıyor? Diyelim ki bunları seçtik tekrar at. Yani şey atmadığımızın farkındayız. Ya çalışmadı bu falan diyoruz. Geldik. Yukarı oynatıyoruz. Gitmiyor ya. Niye gitmiyor acaba diye kalırsınız. Kalmaması için kesinlikle buraya böyle tıklayıp ilerletmeyin.
Geldik, seçtik. Ne? Birinci yöntemimiz bu şekilde aşağı yukarı oynatarak değer girebiliyoruz. Yani değeri gösterebiliyoruz. Ya da buraya girip mesela 20 enter dediğimizde de bu işlemi yapabiliyoruz. Veyahut üçüncü yöntem olarak da fillet'a tıklayıp buradan aşağı yukarı yine oynatabiliyoruz. Ben genel olarak şu şekilde işlem yapıyorum. Mesela seçtim. Ardından fillet'a diyorum ki evet bu 25 olsa iyi olur diyorum ama buradan 25'i getirmekle uğraşmıyorum böyle. 25'e geldi ama daha zor. 25 olsa iyi olur diyorum. Hemen 25 diyorum. Enter'a basıp işlemi gerçekleştirebiliyorum. Ondan sonra diyelim ki siz buraya bir fillet atacaksınız ama çok hızlı gidiyor sizde. Diyelim ki durduramıyorsunuz. Belki sensitivity'niz çok hızlıdır mouse'da. Geldim, fillet'tayım. Basıyorum sol tıkımla. Alt tuşuna basarak Alt artı mouse'umun sol tıkı aktif bir şekilde yaptığımda yavaş bir şekilde değerlerim ilerler. Tam tersi olmasını istiyorsam, yani daha hızlı hareket etmesini istiyorsam da tekrar buradan basıyorum ama bu sefer CTRL'ye basılıyken sol tıkıma basıp buradaki yön tuşlarına basıyorum. O zaman daha hızlı işlem yapmama olanak sağlar. Bu anlattığım prosedür Chamfer'da da geçerli, işte Fillet'ta da geçerli, ondan sonra Outline'da da geçerli. Çoğu özellikle geçerlidir CTRL Alt. CTRL hızlandırır, Alt yavaşlatır. Fillet'tan bahsedebileceklerim bu kadar. Yani seçiyorsun, buraya bir değer girip Enter diyorsun ve o şekilde sana radyusu da yuvarlaklaştırıyor yani. Belirli bir açıyla kırıyor oraları. Şimdi Chamfer'a geçelim. Chamfer'da da yine aynı mantık, işlemler, seçme araçları. Geldim buraya mesela 20 Enter dedim. 20'lik bir şekilde kıracak şekilde kırmış oldu burayı. Ondan sonra Chamfer'a tıkladım tekrar. Buradan tıklı. Şunu söylemeyi unuttum büyük ihtimal. Bunu komuttayım ya şu an. Mesela tıkladım, kapattım. Bu komut hala aktif. Ne kadar gözükmese de şu an bende. Sağ tıka tıkladığımda, mouse'umun sağ tıkına tıkladığımda komuttan çıkıyor. Yani şu şekilde geldim. Chamfer'a tıkladım. Sağ tıka tıkladım ve komuttan çıktı artık. Ya bu bir de böyle sadece şey işlemlerde değil. Yani nasıl diyeyim, şuraya bir line atalım. Sadece böyle dik bir görsel gibi şey yani. 90 90 90 köşelere sahip bir objede bunu yapıyormuş gibi duruyor şu an. Diyelim ki böyle bir şeyimiz var. Geldik buna, bir moduna geçtik. Seçtim şuradan mesela şunu, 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 şunu. Tekrar fillet atabiliyorum bakın. Bunda da atabiliyorum. Tekrar bunda da böyle atabiliyorum. Yani illa böyle köşeleri düzgün, nizami olan bir şey değil. Yani her olasılıkta bunu yapabildiğimi de bahsetmiş olayım.
Ondan sonra geldik şeyden bahsedelim bir de. Outline'dan bahsedelim. Yine aynı mantıkta ilerliyordu zaten. Geri aldık. 3'e bastık bu sefer. Spline moduna geçtik veya buradan tıkladık. Outline'a geldik. Outline'da da yine aynı mantık. Mouse'umuzun sol tıkına basıp buradaki ok tuşlarına bastığımda aşağı yukarı oynattığımda yine değer girebiliyorum. CTRL'ye bastığımda hızlanır. Alta bastığımda daha yavaş, daha minik değerlerle oynar. Ondan sonra buraya gelip 50 enter yazdığımda da yine atabiliyor. İçeri attığı için 50'lik payı olmadı. Veya eksi 50 de yapıp dışarıda verebiliyorum. Hatta güncel programlarda bu outline offset diye geçer işte. AutoCAD'de olsun, işte SketchUp'ta olsun. Ondan sonra yine outline'a tıklayıp buradan yine aynı işlemleri yapabiliyorum. Alta bastığımda daha yavaş, CTRL'ye bastığımda daha hızlı mantıklar. Şimdi bir de ne gösterebiliriz? Aslında bu kadar. Ama şöyle yapalım. Bir de şunu göstereyim size, bir workflow olsun. Mesela geldim. Bu objem burada. Bunun üstüne bir extrude attım. Ya da atmayayım ilk önce. 3 moduna geçip bir outline verelim. Buraya eksi 10 yazalım. Dışarı doğru 10 santim büyüsün. Sonra geldim. Bunun üstüne 1'e bastım. Bir fillet atmak istiyorum. Fillet attım. Diyelim ki 20 santim. Ondan sonra mesela fillet'ı attıktan sonra şuralarda Bezier noktalarımız var. Bunların olmasını istemiyorsak, yani diyelim ki radius attık, filletladık ama bu chamfer'a dönüşsün gibisinden bir mantığımız var. Corner objenin üstüne gelip sağ tıkladıp corner'a tıkladığımızda, yani şunların üstüne tıklayıp corner'a tıkladığımızda aslında bir nevi chamfer, yani o pah kırma işlemini uyguluyor gibi oluyor. Yani bunu daha mantıklı şekilde mesela 20 yazmıştık değil mi biz fillet yaparken? Şimdi mesela geri aldık her şeyi. Hepsini seçtik. Buraya 20 yazalım. Bakın az önceki gibi oluyor. Yani aslında fillet attığınız sonra onu chamfer'a çevirebiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ardından bunu aynı işlem olarak sağ tıklayıp Bezier demişim. Bezier corner yaptığınızda da buralara noktalar ekler ve bunlarla böyle oynayabilirsiniz. Ama çok önemli değil bu. Daha böyle detaylı şeylerde bunu ilgilenebilirsiniz. Ardından buna geldim. Bunun üstüne de bir de extrude attım. Ondan sonra splines moduma extrude'a gelip buraya 50 yazdım. Perspektife geçtim. Bunu zaten geçen derslerde bahsetmiştim. Sonra alt obje olarak Editable Spline'ı seçip buradan da Show and Resolve'u seçtiğinizde, yani en son halini göster dediğinizde Editable Spline'deyken iki moduna geçtim. Segment moduna geçtim. Tıkladım. Buradan büyütebiliyorum bunu. Bu şekilde karmaşık bir model yapabiliyorsunuz. Sallıyorum. Bu ne oldu? Diyelim ki işte bir açacağı oldu. Yani şişe açacağı oldu. Veya bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Geldim CTRL-V deyip kopyaladım bunu. Ama referans olarak kopyaladım.
Referans olarak kopyalamak için şu şekilde yapacağız. Extrude'u sildim. Tamam mı? Extrude'u sildim arkadaşlar üstünden. Ondan sonra bunu aldım böyle buraya doğru çektim. Referans olarak kopyaladım. Şimdi splines modundayken nasıl böyle daha kreatif, yani daha böyle yaratıcı modellemeler nasıl yapılırızın bir workflow'undan bahsediyorum. Mesela geldik buraya, referansla kopyalayıp üstüne bir extrude attık. Ondan sonra bu objemde Editable Spline'dayken 2'ye geçtim. Artık burada yaptığım şey aslında burada gözüküyor. Yani 3 boyut olarak görebiliyorum. Mesela bunu aldım, buraya çektim. Biraz yukarı kaldırdım. Şu şekilde Z'de yukarı kaldırdım. Sonra bunu biraz böyle genişlettim buraya doğru. Bu şekilde daha karmaşık modelleri modellerken belki işinize yarayabilecek bir workflow olarak kalsın burada. Ondan sonra mesela geldim, buna 1'e bastım. Buraya geldim. Bunları filletladım. Bakın burası böyle filletlandı. Gibi gibi şeylere olanak sağlıyor. Basit zaten bu chamfer'dır, fillet'tir, outline'dır. Ana mantığını anladığınızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım beni anlamışsınızdır. Saygılar ve sevgiler.